Evet, çok hoş, şık bir binaya geldim. İki katlı, mütevazi bir bina. Bu binada ne var? Bir dernek, Selanik Mübadilleri ve Rumeli Göçmenleri Derneği. Merhaba Melek Hanımcığım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Buyurun derneğimize.
Ay, bakar mısınız?
Buyurun.
Harika bir yer burası. Çok merak ediyorum neler var odalarda. Melek Hanımcığım, lütfen bize burada neler yapıyorsunuz? Kısa kısa anlatır mısınız? Mesela şu odayı görüyorum.
Evet, burası bizim kütüphanemiz.
İnsanlar var içeride.
Evet, Yunanca kursumuz var şu anda.
Gerçekten.
Evet, Yunanca kursumuz, İngilizce kursumuz burada yapılıyor.
Süper.
Toplantılarımız burada yapılıyor.
Tabii cüzi miktarlarda, değil mi?
Tabii ki cüzi ücretlerle bu hizmeti veriyoruz biz. Şu anda da Yunanca kursumuz var içeride.
Zekiye Hanımcığım, başka bir odaya geldik yine derneğimizde. Ne var burada?
Mübadele pazarımız burada.
Aa, bu ikinci el.
Evet, ikinci el. Üyelerimizin katkılarıyla getirdikleri eşyalarla, kıyafetlerle ikinci elde sunuyoruz.
Bunları satıp derneğe katkıda bulunmak adına.
Evet, çok cüzi miktarlarda, Evet.
Çok güzel. Evet Melek Hanımcığım, sanıyorum derneğinizin mutfağına geldik.
Evet.
Ne yapıyorsunuz burada?
Mütevazi bir mutfağımız var burada. Sabah zaten nöbetçimiz buraya gelince ilk iş misafirlerimizi karşılamak için her daim çayımız hazır. Çayımızı hazırlıyoruz.
Evet.
Ve her ayın üçüncü haftası biz burada Selanik göçmenlere yemeğini sunmak için küme olaraktan, grup olaraktan çok güzel yemekler hazırlıyoruz.
Harikasınız. Peki, şurada hemen ben bir bahçenizi görüyorum. Bu bahçeyi ne amaçla kullanıyorsunuz acaba?
Bu bahçemizi biz o kadar çok faaliyetler için kullanıyoruz ki salı günleri burada pilates ve spor var.
Hava iyi olduğu zaman.
Hava iyi olduğu zaman dışarıda yapıyorlar. Hava kötü olduğu zaman da içeride ve aynı zamanda da bizim burada konserlerimiz oluyor.
Oo, süper.
Yemeklerimiz oluyor, barbekülerimiz oluyor.
Çok güzel. Kültürel dayanışmayı ayakta tutmak adına.
Harika, harika. Evet, toplantılarımız veya işte bir yazarın bir
Yani uzmanlık alanı mesela doktor olabilir.
Alanı farklı olan kişilerin de bilgi vermek amacıyla toplandığımız güzel yerlerden bahçe.
Bilgi vermek adına, değil mi? Söylemiştiniz. Yer. Süper. Evet, duvarlarda da öyküler görüyorsunuz. Aile öyküleri diyor. Buraya vakti zamanında biliyorsunuz 1924'te Türkiye ve Yunanistan arasında göçmenlerin değiş tokuşu yaşanmıştı.